Hakkı Bey doldurmuşsunuz arabayı.
Evet. Şeklen hoşuma giden tüm sebzeleri aldım. Şunun kızartmasını yapıyorum. Olmuş incirin.
Tek tek mi düşünüyorsunuz, toplu mu düşünüyorsunuz almayı?
Valla yemeğin lezzeti, sofranın lezzeti grup çıkıyor. Topluca daha iştah açılıyor insanın. Ya olmuş incirin deliğinden bal damlar derler. Damlayanına, heh bak bunu damlamış. İncirler olmuş demek ki. Akşama külbastı yapacağım.
Kime basıyorsunuz?
Külbastı.
Heh.
Yumuşak et olduğu için terbiyeye gerek yok. Şunun közlerini yapacağım ama. Taze belli. Şimdi deterjan reyonuna geçelim. Lan şunu insan cam kavanoza koyar. Bal parmak.
Bal dök yala.
Parmaklıyor musun? Bakın balı tuttum ama parmağımı yalamıyorum. Bal tutan parmağını yalar. Pet şişe. Pet.
Ama tıpa takmışlar. Açması kapaması kolay.
Kolay olsun. Cam alacaksın ha. Sağlık camda. Haram bölgeden geçiyoruz. Tapioka nişastası ne oluyor? Neden yapılıyormuş? Tapiokadan yapılıyormuş. Tapioka ne lan? Google'a sormak lazım.
Yok ki şey ya.
Ne?
Tayland tabii ağacın bitkisi.
Buğday diyor.
Var. Tapioka nişastası gelmiş.
Ay aman, kiraz şekerlemesi. İçindekilere bakın. Sapsız kiraz, çekirdeksiz kiraz, asitlik düzenleyici, renklendirici. Kirazın rengi yetmemiş demek ki. Kuru yemiş.
Bu yılki rekolte.
Allah'ıma şükür elime aldım bu yıl rekolteyi. Bereketli bir şeydi, dönemdi.
Ürünler. Aa geniş tarak almamız lazım ya. Gratislerde bulamadım. Geniş ağızlı tarak. Burada tarak satıyorlar mı?
Size göre zor.
Ha, yok. Hijyenik petler, cilt bakım ürünleri, duş jelleri. Metroda tarak yok. Büyük eksik. Nereden bulabiliriz? Ya acilen şey yapmam lazım. Güzel tarıyorum. Gel yumuşatıcılara bakalım. Baron. Baron. Ay. Aslında deterjanın orijinali bu. Sıvı deterjanlar. Bizim Türk hanımları sabuna alıştıkları için bunu sıcak buhara tutuyorlar. Toz hale getiriyorlar. Öyle satıyorlar. Ama onu toz hale getirmek için buhar enerjisi maliyeti giriyor. Bunun daha ucuz olması lazım ama düdüklüyorlar bizi. Toz deterjan daha ucuz. Ay, yumuşatıcım bitmişti. Carrefour'da daha ucuz. Carrefour'u tek geçerim. Metrodayım. Oh.
İçeceğim mi?
He?
İçeceğim mi?
Güzel kafa yapıyor. Taze lale.
Ve limon.
Ayı sevenler yumoş kullanıyorlar. Bakın ayıcık. Bunu seviyorsan beni de seversin. Var mı başka bir şey, kasaya mı geçelim?
Siz geçin arkadan, ben gelirim.
Oh oh oh. Bayağı kuyruk. Saç bakımda tarak var mıdır? Yok. Döndürelim bakalım. Bu çabuk biter. Au.
Kazak mı?